Evet, bakalım son bir haftada ne gibi haberler ortaya atılmış? Çıkan söylentilerle alakalı kimler neresinden neler uydurmuş? Tüm bunları sinema ve dizi sektörünü şöyle ufağından stoklayıp üzerine bir de güzelinden boşumuzu yaptığımız, bir de konsept yapmaya çalışıp ismini hala bulmayı beceremediğimiz Ne İzlesek magazin köşemizde sizlere başlıklar halinde bir aktaralım. Ghost Rider'ı hangi aktör canlandıracak? İşte Gwen Stacy'nin solo filmi mi geliyor? Shang-Chi Doctor Strange filminde var mı? Harry Potter'ın 20. yıl etkinliğinde neler oldu? Kaptan Amerika geri mi dönüyor? Nerede kaldı bizim Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi? Tarzındaki haberlere geçmeden önce abone ol tuşunu şamarlamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aman diyeyim, sadakatsizdir, işte Emily in Paris'tir tarzındaki yapımlarla alakalı haberler arıyorsan burası orası değil dostum. Haberin olsun.
Çık git lan buradan. Çık git.
Yiğit'in maske taktığı, manken gibi ablalarımızın ajan ya da büyücü olduğu, dışarıdan bazı kesimler tarafından çocuk filmi gibi gözüküp içeriden sanat eseri değerinde yapımlar ortaya çıkartarak dünya genelinde gişe rekorlarının her seferinde alt üst edildiği sinematik evrenlerle alakalı çıkan son haberler arasında en beğendiğimle bir başlangıç yapayım. Yeni Ghost Rider kim? Son zamanlarda hayalet sürücüyle alakalı birçok söylenti ortaya atıldı. Hatırlarsanız yıllar önce Nicolas Cage ile sinematik evrende güzel bir başlangıç yapan karakterimiz devam filminde absürt komedi gibi bir şey ortaya çıkartıp sıçıp batırmıştı. Böylesine janjanlı bir kahramanın tekrar gündeme gelmesi hoşuma da gitti. Ki kimin oynayacağıyla alakalı geçen gün bir söylenti de ortaya atıldı. The Walking Dead dizisinde hayranı olduğum Norman'ın yeni hayalet sürücümüz olduğu söyleniyor. Bak böyle bir şey olsun, en deli Ghost Rider fanı olmazsam buradan sonraki her cümle tehlikeli, o yüzden gerisini getirmeyelim. Doctor Strange'in yeni kostümü. Marvel Legends yine bir artistlik yaparak henüz vizyona girmemiş filmimizle alakalı Doktor'un yeni kostümlü halinin bir görselini paylaştı. Görselde Doctor Strange'in çizgi romanlarda Defenders ekibindeyken giydiği kostümün aynısını görünce de Mini Boy Yenilmezler tarzı bir ekip mi kuruluyor acaba diye de düşünmeye başladık. Netflix'teki düşük bütçeli Defenders dizisinden sonra bu güncelleme iyi olabilir. Şimdi oradaki dizilere bir gömdük ama aman diyeyim, Punisher abimiz bu olayın tamamen dışında. Yanlış anlaşılma olmasın. Spidey'deki Venom. Spider-Man No Way Home filmi senaristlerinden iki dostumuzun Bilmem Ne dergisine verdiği röportajda filmin yapım aşamasında ilk olarak Tom Hardy'nin canlandırdığı Venom'un final savaşında olduğunu, ancak Kevin Feige abimizin olaya el atarak kardeş şu an önemli olan Peter Parker ve onun hikayesi, Venom olayı başka baharlara kalsın demesiyle senaryodan çıkartılmış olduğunu söylediler. Güzel de olmuş. Bu haliyle bile film bir tık yorucuydu. Daha iyi olsaydı Spider-Man 3 gibi ortaya karışık menü tadında ne ödüğü belirsiz bir film izleyebilirdik.
Harry Potter'ın 20. yılı. 20. yıl anısına tüm ekibin toplandığı belgesel tadında olan Return to Hogwarts filmi HBO platformunda yayınlandı. Platform henüz ülkemizde hizmet vermediğinden dolayı izlemek için başvuracağımız adresler belli. Tabi gelse de bu dolarla biz bu adreslerde takılmaya daha çok devam ederiz. Neyse. İnanılmaz Örümcek Adam 3 ve Gwen Stacy. Andrew Garfield'ın Spider-Man'i oynadığı İnanılmaz Örümcek Adam'ın devam filmi çekilsin diye açılan etikete 500 binden fazla tweet atıldı. Tabi böylesine bir topluluk oluşunca da artık nereden geldiği belirsiz olan söylentiler de çıkmaya başladı. Söylentilere göre Sony, Emma Stone'un bir Spider-Gwen filmi için geri dönmesini istiyor. Ya bu tatlış ablamızın geri dönmesini kim istemez ki? Kaptan Amerika geri mi dönüyor? Chris gündemden düşmüş Türk ünlüler gibi sırf adım geçsin de beni unutmasınlar tarzında bir açıklama yapmış. Steve Rogers defteri benim için kapandı. Ama Marvel son zamanlarda çoklu evrenlerle çok güzel işler yapıyor. Ben de cameo yapmaya başladım, kim bilir diyen Chris Evans haberini peki diyerek uğurluyoruz. Marvel'dan 21 proje daha. <laughs> Yeter be kardeşim, gözünüz doysun ya. Vur dedik öldürdünüz resmen. Marvel şu ana kadar duyurduğu projeler dışında 21 projenin daha yapım aşamasında olduğunu açıkladı. Adamlar piyasada tekelleşecek abi, az kaldı benden demesi. Shang-Chi Doctor Strange 2'de var mı? Simu Liu yani namı değer Shang-Chi'miz Doctor Strange'de görünüp görünmeyeceğiyle alakalı bir ton soru gelmesi üzerine isyan edip lütfen artık sormayı kesin diyerek bir nevi söylentileri yalanladı. Kardeş, Andrew Garfield'ın 3 Örümcek Adam'ı yalanladığı ortamda millet babasına bile güvenmez. Sen istediğin kadar isyan et. Tarihin en pahalı dizisi Orta Dünya'dan son gelişmeler. E ne yapalım abi, yok bir şey, biz de aç kurt gibi bekliyoruz. Ah be Börücüm. Büyük umutlarla beklenen Türk yapımı bilim kurgu dizisi Alper Çağlar'ın imzasını taşıdığı Börü 2039'un ilk bölümü Blue TV'de yayınlandı. Birçok aksaklık sonucu aceleye gelen birinci bölüm pek de izleyiciler tarafından beğenilmedi. Ertelesene abi işte, ne aceleye getiriyorsun? Koskoca şirketler pandemi deyip ne yapımları erteledi. Neyse, bugünkü boşumuzu güzel ve kıvamında yaptık. Daha da suyunu çıkarmamızı istiyorsanız sevdiğiniz sinematik evrenleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Biz de son dakika haberleri her pazar sizlere ulaştıralım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.